Merhabalar arkadaşlar. Ford Focus Mk1 1.6 benzinli ve otogaz araçlardaki rolanti bırakma probleminden bahsedeyim biraz. Benim başıma geldi. Işıklarda stop edecek gibi oluyordu. Bazen stop ediyordu. Devir kendini zor topluyordu. Hani dalgalanma değil ama dalgalanma gibi aşağı düşüp tekrar yukarı kaldırıyordu. Biz bu sorunu nasıl açtık ondan bahsedeceğim biraz. Öncelikle kendim boğaz kelebeğini söktük. Boğaz kelebeği temizlendi. Kendim söktüm evde. Rolanti motoru temizlendi yine. Maf sensörümüz temizlendi. Bu maf sensörü bazı araçlarda farklı yerde olabiliyor. Sanırım modeline göre. Benim aracım 2000 model ambiante. Yani burada hava filtresinin üstünde. Bu temizlendi. Bunların üçünü temizledikten sonra aracın ECU'sunu yani elektronik beynini sıfırladım, resetledim. Kutup başını söküyorsun onun için. Akü kutup başını. Google'a yazın, detaylı bir anlatım çıkacaktır. Bunları yapınca üçünü araçta bir %80 bir gelişme kat ettik. Bu işlemleri yaptıktan sonra işte rolanti motorunun temizlenmesi, boğaz kelebeğinin temizlenmesi, maf sensörünün temizlenmesi ve ECU'nun sıfırlanmasından sonra araçta dediğim gibi bir %80 gelişme kat ettik. Hani sorun o kadar çok değil, artık stop etmiyordu. Ama yine de vardı hafiften. İşte geldin, ani durdun, geri vitese taktın, araç rolantiyi bırakıyordu. Sonra dikkat ettik. Burada manifold borularının altında karter havalandırma T hortumu var arkadaşlar. Üçlü bir şekilde, bakayım buradan gözükecek mi? Yani bu arka tarafta bakın, orada siyah gözüküyor. Bu hortuma ezilmeler ve bükülmeler vardı böyle. Hep ezik ezikti. Hava akışı tam olmuyordu arkadaşlar. Bu ve bunun tam üçlü bir şekilde şeye bağlandığı kısımda, motora bağlandığı kısımda bir valf var. O valf ve bunu bir kontrol ettirin. Havayla alakalı sıkıntılar yaşarsa araç ECU yanlış bilgi algılar. Bu da aracınızın rolantisinde problemler yaşatır size. Rolanti dalgalanması gibi, işte bırakması gibi. Bunları yaptıktan sonra araç kendini toparladı. Ben fakat son olarak tüp sistemini komple bir değiştirdim. Otogazda daha çok yapıyordu bu araç. İşte eskiydi biraz. Tüp sistemini değiştirdim ve şu an aracımda hiçbir sıkıntı kalmadı. Yani en son çözüm artık tüp sistemim oldu, yaptıklarım oldu. Ondan kesin değilim ama anlattığım gibi yaptıklarım size çok büyük bir katkı sağlayacaktır. Hani gidip de direkt boğaz kelebeğini yok rolanti motorunu değiştirmeyin ya da rolanti motoruna vida attırmayın. İşte bu vidayı atıyorlar ama fabrika düşünseydi onu yapardı zaten. Normalde bak adam oraya alyan koymuş. Ama onu o adam oraya kalibre etmiş koymuş, ayarlamış koymuş. Sen oyna diye değil. Bazı ustalar oraya vida atıyormuş ama kesin çözüm değil arkadaşlar. Anlattıklarımı bir deneyin. Yani %95, %100'e yakın bir katkı göreceksiniz yani. Hepinize iyi günler dilerim. Arkadaşlar son olarak aracınızı Ford Focus MK1'i bu bizim araçlarla haşır neşir olan ustalara götürmenizi tavsiye ederim.
Hani diğer ustalar da anlar, eyvallah yapabilir. Ama bu yazılım anlatmışımdır yani bahsettiğim videoda. Yazılımsal bir sıkıntıyı Ford Focus Mk1 araçlarla uğraşan bir ustaya götürürseniz hem sizin için iyi olur hem maddiyatınız iyi için iyi olur yani. Bunları uygulayın güzelce. Kendiniz yapabiliyorsanız kendiniz deneyin. Yapamıyorsanız gidin Ford ustasına. Özel servislerimiz var. Her ilde vardır. Ya da Ford'dan çok iyi anlayan bir ustanız vardır tanıdığınız, ona gidin. Yani güvenebildiğiniz ustalar da olur. Gidin. Güzelce yani anlattıklarımı gerekirse anlatın. Yani ben başımdan geçti. Artık <laughs> deneyim kazandık. O yüzden bahsetmek istedim size. Bir deneyin. Yani %100'e yakın bir sonuç elde edeceksinizdir. Tekrardan iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın.